Üstünden suçları atmanın en iyi yolu karşıdakini de suçlu göstermektir. Benim ona sorduğum sorunun hiçbir cevabını bana vermedi. Sen de Rotinda diyor. Ben Rotinda ile bir şeyim yok. Ben sana sorduğum sorunun cevabını alamıyorum. Sen sen bana dedin ya seni bekleyeceğim diye. İki gala beklemişsin. Ben de diyorum ki senin bekleme süren gerçekten iki gala mı? Ne oldu da iki galada değiştin? Bunu soruyorum sana. Bunu sitem şeklinde de sormuyorum. Merakımdan soruyorum. Anladın mı?
Sen buradayken ve ben seninle tanıma yolundayken bunu çok samimi söylüyorum. İster bana inan, ister inanma. Bileğe karşı aklımın ucundan böyle şeyler hissedebileceğim hiçbir zaman geçmedi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hiçbir zaman geçmedi. Sen buradayken özellikle bu hiçbir söz konusu bile değildi.
Teşekkür ederim. Önemli, bu benim için önemli bir, bir detaydı. Peki bir şey soracağım.
Sen gittikten sonra da böyle olmadı.
Bir dinler misin? Bak yani söylemişti ya hani seni alıp karşıma konuşmak isterdim. Sen dedin ki tek kadın da kalsam oturmam dedin ya. Bizim huzurumuza bunu yapıyorsunuz şu anda. Lütfen sakin.
Tabii. Sakin Öykü Hanım.
Rica ediyorum. Cevap versin.
Sen gittikten sonra da bu arada aklımdan hiç böyle bir şey geçmedi.
Teşekkür ederim.
Ben hatta e, sonra düşündükçe işte bunlar ortaya çıkınca ve acaba olabilir mi kafama kazındıktan sonra oldu. Olmadı diyemem. Oldu çünkü şu anda sevgilim.
Çok güzel, mutluyum bu arada adınıza. Bir sorum daha var peki. Benle telefonda konuşmuyorken, mesajlaşmıyorken Bilek'le mesajlaşıyor muydun? Bana bunu dürüst bir şekilde ver.
Hayır.
Bak dürüst bir şekilde ver.
Attığım mesaj oydu.
Çünkü, çünkü ben senin eleneceğini Bilek'ten duydum.
Yemin ederim hayır. Hayır.
Bilek'e mesaj atmışsın.
Evet.
Bile'ye ben mesaj attım.
Numaramı bulmuş atmış. Sana kendim dedim
Ben
Bende vardı numarası.
gelip.
Neden mesela ben değil de Bilek?
numarasını ne zaman bulduğumu da söyleyeyim. Hani tüm erkekler evinin sarı kart aldığı gün vardı ya arkadaşlar. Ben o gün Çağrı'ya da Instagram'dan iyi misiniz yazdım.
Evet.
Bilek'in de numarasını arka taraftan alıp aradım. Açmayınca mesaj attım iyi misiniz diye. Numarası oradan vardı. Ve başka kimsenin bende numarası yoktu diye. Bilek'e dedim ki Bilek herkese söyler misiniz? Ben elenmek istiyorum, beni yazın lütfen.
Senin elenmek istediğini söylediğin gün kavgadan çok önceydi, sonraydı.
Kavgadan çok sonra işte kavga günü aldım ama numarasını.
Çok sonraydı. Tam kavga günü aldın numarasını. O süreçte konuştunuz mu? Bunu
Yok.
Hiç konuşmadık.
soruyorum işte.
İşte bir kavga için iyi misin mesajını attım.
Peki bir tane daha sorum var.
Bir de ondan sonra eğlenmek için beni eler misiniz mesajı. Başka hiçbir şekilde ben Bilek'le iletişime geçmedim.
Peki bir tane daha sorum var sana. Objektif bir şekilde yorumlamanı istiyorum.
Hı hı.
Ben senin eleneceğini Bilek'ten duymak zorunda mıyım? Bana söylemen daha doğru olmaz mıydı? Elenmek istediğini. Çünkü ben bana bunu söylediğinde el etmedim işte, anladın mı?
Söyleseydim işte eletmezdin. Eletmemişsin işte zaten. O yüzden söylemek istemedim.
Bilek geldi bana sordu ama.
Peki.
Neyse, çok önemli değil.
Ee, çok sormak istediğiniz daha...
Kalmadı. Bu kadar.
Peki. Senin var mı Buse'cim? Bilek senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Bundan sonra açılmasın. Tamamen konuşulsun madem.
Ya konu ciddi anlamda mutluluğunuzu istiyorum.
Var mı? Kaldı mı bir şey?
Benim zaten burada sana dedim ya, sen yüzde otuzsan Buse benim için burada yüzde yetmişti.
Eyvallah. Sağ olasın.
Çünkü sen gerçekten, ben dikkat ediyordum, hiçbir zaman dostum, kanka falan filan demedin. Ben burada Buse'ye sorardım soracağım soruları. Bir kısmını sordum, bir kısmı kalsın. Çok önemli değil. Geçti gitti zaten. Bu kadar.
Eyvallah.
Yani benim hatırladığım e, Buse'nin de öyle Hemen evet Bilek'le bir araya geldiğinde de çok uzun süre çekinceleriyle devam ettiğini burada hepimizin söylemesi gerekir.
Birebir ben
Yani
Öyle.
yaptım hatta ya.
Yani e, çok da böyle hop diye bir ilişkiye girmediğini açıkçası bilmen gerekir diye düşünüyorum.
Saygı duyuyorum.
Ben dedim hatta.
Evet.
Ben mesela şeye de çok...
Ortada bir şey varsa olsun
Beni rahatsız eden şeylerden
Yani seni
dedim.
biri
gönderdiler de oh aman şimdi baş başa kaldık gibi bir his varsa öyle bir şey yok.
Yok Rotinda'yı da paketledik falan filan dedi mesela. Rotinda kendi gitmek istedi.
vardı, vardı açıkladılar.
Her hafta söyledi.
Ben mesela şeyden de çok rahatsızım. Ben burada bir bilekten kıskandığımda ben burada eski kafalı muhabbeti yaşandı. Sen eski kafalı mısın? En iyi dostum diyor
Herkese oluyor.
Ama erkeklerin kıskanmaya hakkı yok.
falan filan.
Ne olsun.